Türkiye İhtiyaç Akademiler Toplantısı tiat, yirmi dört yirmi altı Haziran tarihleri arasında üç gün süreyle Bolu Gazelle Resort Otel'de gerçekleşti. Tüm şubelerin katıldığı toplantıların ilk gününde İstiklal Marşı okundu ve Soma'da hayatını kaybeden madenciler için saygı duruşunda bulunuldu. Mini Dünya Yatırım Topluluğu hakkında İhtiyaç Grup Genel Müdürü Cemal Arslan'ın sunumuyla başlayıp yirmiden fazla firmanın desteklediği bu topluluğa büyük ilgi gösterildi.